Konuşmasını yapmak üzere İELEV Akademik Kurul Üyesi Sayın Gülden Güntekin Çayır'ı sahneye davet ediyoruz.
Evet çocuklar, herkese merhabalar. Şu anda ben kendimi aslında Almanca öğretmeniyim ama çoktan öğretmenliği duymuyor musunuz? Buna ihtiyaç var mı? Peki. Ben alışırım ama. Evet. Çok oldu tabii öğretmenliği. Seninle aynı yaştayım. <laughs> Tamam. 53 doğumluyum. Hesaplayın. İstanbul Erkek Lisesi'nin ilk kız öğrencilerinden biriyim. 1964-65 yılında 7 kız olarak biz o okula başladık. Oradan mezun olduktan sonra öğretmenlik mesleği, annem babam öğretmen olduğu için herhalde tahmin ediyorum. Şimdi onu o zamanlar tabii hiç bilinçli olamıyorduk o yaşlarda biz. O zaman da o dönem daha klasik bir aile ortamı içerisindeyiz. Çok etkisi oldu tahmin ediyorum. Evimizde sohbetlerimiz genellikle böyle okul, öğrenci, problem çözme, insanlara, çocuklara yardım etme, anne babaların sıkıntıları, evimizin sohbetleri genelde oydu. Demek ki çok etkilenmişim. Bizim dönemimizde ilk 5 senenin sonunda sınavlar vardı Anadolu Lisesi. Zaten 3 taneydi Anadolu Lisesi. Başka Anadolu Lisesi yoktu. Sonradan oldu bu Anadolu Liseleri. Ve bizim böyle bir hangi liseye gideceksin yok. Henüz o yaşlarda bilinçli değiliz. Daha çok anne ve babalarımız buna karar veriyorlardı. Şimdi benim de karar vermiş annem babam. İstanbul Erkek Lisesi'ne ilk kızlar alınıyor diye herhalde o da çok ilginç geldi anne babama ve Almanca ile başladık. Sonra Almanca öğretmeni oldum. 4 yıllık öğretmenken ben, öğretmenlerim benim Almanca öğretmeni olduğumu öğreniyorlar ve beni İstanbul Erkek Lisesi'ne öğretmen olarak alıyorlar. Ve ben mesleğimin girdiğimde bir baktım her taraf benim öğretmenlerim. Odaya giremiyorum öğretmenler odasına çünkü öğretmenlerim, kapıyı açıyorum öğretmenlerimi görüyorum. Ve korku dolu bir öğretmenler odası orası bizim için zor bir yer. Sizin öğretmenleriniz gibi değil yani şu anda karşımda da 3 tane öğrencim oturuyor. Serhat, Ferhat birazdan o da gelecek konuşacak. Daha Sert, otoriter öğretmenlerimiz. Bir hafta ben öğretmen odasına giremedim. Sonra alıştık öğretmenlerimizle ve ilk sözüm bir süre sonra resim öğretmenimiz vardı. Onlar da artık son senelerine gelmişler. Dediler ki bana, ben dedim pardon öğretmenlerime, ben dedim katiyen bu kadar çok sene burada durmam. 20 yıldı benim dönemimde, emekliye ayrılırım. Ve aynı şunu söyledi, o yaşa gelince göreceğiz Gülden seni de dediler. Ama ben 20 senenin sonunda gerçekten çok severek çalıştığım bir okul olmasına rağmen dedim ki öğrenciliğim ve de öğretmenliğim tek bir binanın içinde hayatımı hapsedemem dedim. Çünkü belli bir yaşta insanlar bir şeyi bitirmeli, yeni pencereler açmak, yeni kapılar, hayat çok hızlı gidiyor. Sonuç olarak oradan emekliye ayrıldıktan sonra da bir iki özel okul ama hala kurumsal değil ama hala öğrencilerimle çalışmaya devam ediyorum. En önemli iki öğrencim var şimdi. Haftanın iki günü ikiz torunlarım var. Ben anneanneyim. Dün iki torunumla beraberdim. Ondan sonra o kadar mutlu geldim ki şu anda ben sizinle o mutluluğumu bir kez daha perçinledim. Bir anımı anlatacağım. Dün başıma gelen, hatta Atay kardeşime yemekte anlattım. O zaman dedim ki nesil ne kadar fark ediyor. Anne babayken biz bunları fark etmiyormuşuz meğer. Büyük anne, anneanne babaanne olunca fark ediliyor dedim. Bir acele bir yere gitmemiz lazım. Hazır rahat konuşmaya, birlikte paylaşmaya fırsat verildi. Birey olarak kabul edildi. Onu gördüm sonuç olarak. Şimdi biraz da Almanca öğretmenliğim, anneannelik bitti. Şimdi birazcık da Almancadan bahsedeyim. Hepinizin şu anda zaten birçoğunuz anaokulundan beri geldiniz, buradasınız. Liseye devam ediyorsunuz. Şimdi Erhan kardeşim dedi ki Almanca bırakın ya dedi, İngilizceye başlayın. Çünkü İngilizceyi bildiğiniz nereye giderseniz gidin İngilizce geçerli. Ancak bütün dil bilimcilerinin tahmin ediyorum, şu anda Barış Hocam'ı gördüm, Almanca öğretmeni. Burada var mı başka Almanca öğretmeni? Ha, tamam. Onlar da beni destekleyeceklerdir. Birinci dil eğer Almanca veya Fransızca ile başlanırsa %100 ikinci ve hatta üçüncü, dördüncü diller çok rahat geliyor. Bir kere İngilizce zaten su içinde, hazır.
Çünkü çok kolay geliyor. Ama birinci dille başladığınız zaman ikinci dil tembelleş. Yani boş ver Erhan Hocam. Nasıl İngilizce her yerde geçerli. Almancayı ne yapacağım, Fransızcayı ne yapacağım? Değil. Bakın her meslek için avukatlık dedi, siz mesleğinizde daha içerik anlamında bilgili olmak istiyorsanız yabancı basını takip etmek zorundasınız. Literatüre önem vermek zorundasınız. Veya Fransızca aynı şekilde. Onun için zaten sizin şu anda Almanca'nın yanında İngilizceniz lisede zaten bu GİP programıyla size verilmek isteniyor. Böyle bir sistem oturdu. İlerleyen sınıflarda bunu çok daha fark edeceksiniz. Şimdi Almanca öğretmenleriniz gereken her şeyi yapıyor. Ama yine daha önceki konuşmalarımızın söylediği gibi asıl olay sizlersiniz. Sizlere verileni siz bilgiyi öncelikle derste çok iyi alıp bunu ezberden çıkarak başka alanlarda kullanabilir hale getirebiliyorsanız donanımlı oluyorsunuz. O bilgiye sahip oluyorsunuz. O bilgi sizin olmuş oluyor. Yine bir anımı anlatmak istiyorum. 16 yıl önceydi. Bir öğrencim, okuldan değil, Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nden bir öğrenciydi bu. Son sene üniversite sınavına giriyor ve bana sınavdan sonra dedi ki, öğretmenim dedi, biliyor musunuz bir soru çıktı dedi. Edebiyat dersinden veya Türkçe dersinden neyse çıkmış soru. Epik tiyatronun kurucusu Alman yazar, şair ve önemli eseri bu konuda kimdir? Var mı bilen? Mutlaka vardır. Geçti mi hocam? Hiç. Bertolt Brecht geçmedi tabii, daha geçmedi. Evet.
Olur mu? Geldik tabii.
Dedi. Bertolt Brecht'in bir hikayesini okurken ben öğrencime demişim ki, çocuklar, öğrencim işte neyse Ahmet. Şimdi bak bunu okuyoruz ama bu bir bilgidir, klasik çok önemli bir yazar şairdir. Bununla ilgili tarihi bir bilgi söylemişim. Eserini biliyor musunuz peki? Hangi eseri? Evet, Türkiye'de Genco Erkal'ın sanıyorum son şeylerde Kafkas Tebeşir Dairesi.
Daha gelmedik dedi ama Barış Hoca. Yani biz lise 2'de falan okumuştuk ama lise 2. Ben bütün bu bilgileri öğretmenlikte değil çocuklar, bitirdiğim lisede aldım. Bu bilgileri bana yani üniversitede Erhan hocamızın dediği gibi ben üniversiteyi hatırlamıyorum bile zaten. O kadar hızlı geçti ki ne o okuduğumu bile. Ha, mesleki anlamda bana katkıları olmuştur. Yani mesleğimi yaparken bana bir yön çizmiş olabilir. Ama bilgi açısından ağırlıklı ben bitirdiğim okulda. Şimdi öğretmenleriniz ödev veriyor. Belki zorlanıyorsunuz ve çok uzaktan gelip gidenleriniz var tahmin ediyorum mesafe olarak. Yolda geçiyor. Akşam oluyor eve gelmeniz. Haklı olarak da isyan ediyorsunuz. Anne babanıza diyorsunuz ki ya başka okul yok muydu? Ben demiştim onu çünkü. Arkadaşlarım okurken ben eğlenirken ben hala ders mi çalışacağım diyordum. Niçin beni bu kadar zor okula yolladınız? Ama ileriki yıllarımda, meslek hayatımda, toplumsal hayatta, birçok yerde ben okulumun bana verdiklerini fazlasıyla yaşadım. Sizler de böyle olacaksınız. Yani şimdi 8. sınıflar TEOG sınavına girdi. Mecbursunuz. Bu ülkemizin gerçeği. Keşke olmasa. Keşke başarılarınıza, yani sizde olan yetenekleriniz doğrultusunda mesleki yönlendirmeleriniz olabilse. Ama maalesef Türkiye'nin gerçekleri şu anda buna izin vermiyor. İşte siz bunları yıkmak için uğraşacaksınız. Şimdi karar verirken bilmiyorum hangi okulları tercih etmeyi düşünüyorsun? 8. sınıflar var burada biliyorum. Mesela İstanbul Erkek Lisesi. İnşallah tabii. Başka? Robert. Tabii İngilizce'de olduğu için mutlaka. Evet. Başka var mı söyleyecek olan düşündüğünüz? Peki bunları siz mi karar veriyorsunuz, ailenizin baskısıyla mı? Nasıl? Lise başarısı. Yine başkası mı sizin yerinize karar verecek? Ama yine de kararlarınızın arkasında durun çocuklar. Siz yaşayacaksınız bu hayatı her şeye rağmen. Ben mesleğimde iyi ki olmuşum dedim. İyi ki öğretmen olmuşum. Çünkü hakikaten bitmeyen bir meslek, ömür boyu devam eden bir meslek ve de insanların, yani insanlara hizmet O kadar büyük ki sizler küçücük ilk defa hele ilkokulda ailenizden ayrılıyorsunuz ve en önemli saatlerinizi öğretmenlerinizin okuldaki eğitim öğretmenlerinizden alıyorsunuz. Çok önemli şeyler bunlar. Onun için de her zaman ilk 4 senenin üzerine, benim eşim hep şunu söyler: keşke ortaokul, lise olmasa da direkt, çok zormuş çünkü lise ona göre. Direkt üniversiteye geçsek, ondan sonra geriye dönüş yaparak ortaokul, liseyi üniversitede verelim. Kendine göre zorlanmış. İlk 4 sene çok önemli, temel, ama ondan sonrası da hakikaten seçeceğiniz, yön vereceğiniz, sizi her bakımdan daha doğruya götürecek okul seçiminizi yapın. Lise öğrencilerimiz de artık eli kulağında sanıyorum sınav programına önümüzdeki seneden sonra başlayacaksınız büyük bir ihtimalle. Ama ezberden çıkmanız lazım. Çok kitap okumanız lazım. Hedeflerinizi doğru koymanız lazım. Ve bu sınıflarda, ortaokul, lise sınıflarında sosyal projelerde mutlaka mutlaka yer alın. Sizi mutlu eden şeyleri araştırın. Mutlu insanlar olduğunuz zaman her yönden, gerek iş hayatında, gerek meslek hayatında, gerek aile hayatında daima başarılı olursunuz. Kendiniz mutlu olduğunuz için başkalarını da mutlu etme şansınız olur çevrenize. Valla benim anlatacağım bu kadar. Doldu mu başkanım? Doldu mu? Bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Ha, bir şey soracağım. Projeler bazında sizler burada lisede biliyorum, ortaokulda da var. Sizi mutlu eden sosyal projeleriniz var mı? Çalıştığınız sosyal mesela?
Mesela kulüp olarak çok fazla var bizim.
Kulübün dışında, kulüp okulda kurulmuş bir...
Okul harici.
Okul haricinde.
Okul haricinde benim kulüplerim var.
Mesela?
Mesela Düşler Akademisi'ne gidiyorum her hafta sonu.
Nereye?
Düşler Akademisi, zihinsel engellilere yardım.
Çok güzel, çok güzel.
Veya
Harika. Ve göreceksin, hele yurt dışında okumaya gittiğin zaman bu tür çalışmalar öne geçirecek seni. Yani akademik başarının önünde gelecek bu sosyal yaptığınız çalışmalar. Peki, çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Başarı diliyorum ama her şeyden önce mutluluklar diliyorum. Sevgiyle öpüyorum.